Merhabalar. Bugün sizlerle söylediğim gibi Brawl Stars oynuyoruz. Darryl veya Penny topçu seçmek için seçenek veriyorlar. Ve Darryl'i tavsiye ederim. Çünkü orada işte güzel bir özelliği var diyebilirim. Burada yeni savaşçımız Darryl'in gücü çok fazla. Darryl'imizi seçtik. Özellikle Shelly'mizi yükseltemiyoruz. 500 tane yükseltme şeyimiz var. Dükkandan ücretsiz çıkmıştı. Ve günlük hediyemizi de unutmayalım. DP katlayıcı da alalım. Bu arada Minecraft'ta ben de proydum, YouTuber olmadan önce. Ama yani hesabımı sıfırlamak. Evet, yeni savaş topu, güneşli futbol, o yeni etkinlik. Oynamak. Hadi bakalım oynayalım. Acaba nasıl rakipler çıkacak? Savaş topu. Yalnız rakipler dandik. Arda. Arda diye birisi var. Arda. Arda. Topu aldım Arda. Arda. Bak topu aldım. Arda gol. Arda Güler. Arda var. Ben de orada. Arda. Onu da Güler yaptım. Aa, sen kimsin? Sen ne yürekle yaparsın ya? Git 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 git. Senin işin bura değil. Senin işin. Durun, sesi kısıyorum. Sadece beni duyun. Oyun gürültülüdür. Hadi bakayım. Aa, bu arada. Aa, hadi gol at. Daniel. Gol atsana. Arda'yı öldüreceğim. Arda. Ah ah ah. Arda beni öldürdü ya. Bu arada ben sadece bir kez öldüm. Dario gol attı ve maç bitti. Gel, eğlenceliydi. Yıldız oyuncu Zeta Milan neden 7 kişi öldürmüş? Tamam, ben de El Primo seçeyim o zaman. 7 kişi öldürmüş ya. İnsan 7 kişi öldürmüş. Star hediyeleri için her gün savaş kazan. Tamam. Oo yeah. Ben onları eller diyordum ha. Oo. Ağzına bas. Şeyi de burası da bura. Açmak için karakter lütfen. Neyse, bu da güzel bir şey yani.
Şimdi biz de El Primo seçecektik galiba. Ha evet öyle. El Primo seç. Yok ya, Shelly ile oynayalım. Shelly çok iyi. Bu arada şaka yapmıyorum. Shelly Brawl Stars'ın en iyi karakteri olabilir. Çünkü ultisi çok fazla vuruyor ve dandik bir karakter de değil yani. Değil mi? Doğru mu söyledim? Evet, doğru söyledim galiba. Evet, şimdi topu sen hayır, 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 hayır. Gol attı. Gol atamadın. Sen kimsin ya? Bizim kalemiz bura. Yalnız ben de topa değdim. Neden anlamadım? Aa, aa, oraya vurcu. Aa. Öldür onu. Öldür. Sen kimsin ya? Ah. Oo, son anda kaçtı. Gönder gönder, pas ver. Öldü ya. Top bende, top bende. Al al al. Al. Neden almıyorsun ya? Kaybedebiliriz. Umarım kaybetmeyiz ya. Teşekkürler. Gol. Adama pas verdim yanlışlıkla. Oo.
Let's go get it.
Bo'nun ultisini harcattırdık. Ay hiç görmüyoruz ya. Aha. Al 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 al. Ben futbol. Hadi gol. Gol. Gol istiyorum. Aa, top burada. Aa, aa. Ya onu trolleyecektim ya. Savaş çok uzun sürüyor. Neyse, daha bir dakikamız var. Umarım kaybetmeyiz yani. Umarım karşı takım kaybeder. Sen kimsin ya? Sen nasıl beni öldürürsün? Hayır. Kaleyi koru. Kaleyi. Oo, adam çok iyi ya. Bizi kurtardı. İlk kez ultimi kullanmış olabilirim. Şu maçta. Hadi vur vur vur. Yes. 1'e 1.
Let's go.
Gaspey. Oh. Herkes de savaşıyor yani. Topu almaya da vaktimiz olmuyor.
Let's go.
Maç bitecek ve eşit ve galiba alkışlamak isterim. Kazandık adam yüzünden yani. Devam.
Fantastico.
Oo, kazanma serisi artı bir var bende. Çok iyi. Ender. Gözüne, ağzının şeyine, burasına ve diğer gözüne. Destansı lütfen Bibi Bibi. Ya neden DP ya? Neyse. Oo, kupa yolu vardı burada. Günlük görev al. 3 tane hasar ver yeni, tamam. 600 hasar ver. Bize El Primo lazım. El Primo. Hasar vericimiz El Primo. Şimdi hasar verecek. Baya fazla. O yüzden tank gibi davranacağız. Hadi bizde iki tane El Primo var. Ne oldu? Hadi bakayım, hadi bakayım. Aa, sen kimsin lan? Adamı öldürdüm. Aha. Yes, gol attık bile.
El Primo is here.
Aa, oo, aa. Oo. Başka birisini öldürdüm. Kazandık ya. Maçta oyun başladı, kazandık.
El campeón.
Bu arada çok dikkatli oynaman lazım. Çünkü burada 3 kazanma serisi artı 2 kupa var ya, şurada görüyorsunuz değil mi? Orada bana daha fazla kupa veriyor. O yüzden çok iyi oynamamız lazım. Umarım kaybetmeyiz. Kaybedersek hepsini kaybederiz. Evet, kaybedersek hepsini kaybederiz. Ne kadar? Oo, full El Primo.
For pain and for glory. Sin dolor no hay gloria.
Bizim hepsi her takım tank. Ay, bizim tüm takım tank şu an. Hadi hadi. George George dedi. George dedi.
Showtime.
Aa, Erdem. Türk biri.
¡Vámonos!
Aha. Emoji attım bu arada. Ole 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 o. Ana. Sen kimsin? Sen kimsin ya? Öldürdüm seni. TT V Snake gol attı, maç bitti. Biz kazanmak, onlar kaybetmek. Yıldız oyuncu, tamam, ne yapalım? En çok iyileşme, tamam. Aa, onunla aynı ölmüşüz. O iki kişi öldürmüş, ben de iki. O bir kez ölmüş, ben de bir kez.
El campeón.
Oo, 4 kazanma serisi artı 3 kupa. Yeah. Hadi birazcık da savaş topu oynayalım bir tur daha. Çünkü şey, hani orada görev vardı ya. Hep de savaş topu.
Umarım hiç kimse de Frank çıkmaz.
¡Vámonos!
14 gün sonra 14 gün sonra pardon 13 gün sonra şeyimiz olacak. Edgar ya da Griff'imiz.
For pain and for glory.
Seçelim. Aa. Gol! Ninja. Oo, adamın ismi çok güzel. Ninja. Bakalım bir. Çok güzel oynamış. En çok alaşağı, en çok iyileşme. Ben bir kez bir kişi öldürmüşüm ya.
Soy el mejor.
Kaç kupa? Artı 4. Çok fazla kupa ve bir tane görevimizi tamamladık. Bakalım şeyimize. Enderimiz var. Açtık, açtık, açtık. Hayır lütfen güzel bir şey. Aa, neden dandik bir şey ya? Şimdi o. Yes, Jesse aldık. Hoppa. Cuppa, Guppa'da, Suppa'da destansı ortaya basayım. Ya neden altın ya? Bir karakter verin artık. Oyuncu rozeti. Oo çok güzel. Siber savaşçı. Giber. Siber değil. Siber. Giber. Giber diye bir kelime uydurdum. Bu Jess'imizi alabiliriz. Birkaç kredi sonra. Dükkanda yeni bir şey varmış. Bakalım. Drago. Çok güzel bir şey. Neyse. Drago, Prago, Srago ile işimiz yok. Aa, neden savaş topuna girdim? Neyse hasar verelim. Sonra tek hesaplaşma.
Showtime.
Hadi. A, U, A, U, R, U. Buga. Ay ay. Oo. Tam teşekkürler. Al al al. Al. Alabilirsin. Bana gönder bana. Dur gol atayım. Hayır, adamlar spamlandı. Al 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 al.
Adam öldürsün şimdi. Oh oh, al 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 al. İsta. Neden tanımadığımız insanlara pas veriyorsun? Öldür öldür. Lütfen öldür. Benim için. Teşekkür ederim.
Sin dolor no hay gloria.
Magnolia.
Adiós,
Magnolia mı istiyor canı El Primo'nun? Neyse. Hadi. Oo, oo. Atla. Atla şimdi. Al al al. Topu al. Topu al. Lütfen öldürme ya. Dal içine. Gol. Gol attım. Alkışlayın. Gol attım. Yumrukla yumruk. Uga buga. Adamı öldürdüm. Ateşlerimiz bizim. Kırmızı renk sevmeyiz. Severim ben, severim. Ah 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 ah. Öleceğim, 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 öleceğim. Çimlerin içinde daha fazla can doluyor. Tuzak yapacağım şimdi. Hadi gol at. Sen nasıl gol atarsın bize? Aa, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bak üstüne atladım. Bizim kalemize bir daha gol atma. Gol için adam öldürüyoruz. Al al al. Alsana. Al hadi. Ben üzerine atlarım onu. Starbucks yazıyor. Bounce back mı? Ya ayı beni öldürdü. Nita'nın ayısı var. Bilenler varsa. O 1-0 biz kazandık. Yes, Michael Jordan. Öl öl öl, öldürmek istiyorum seni ya. Öldüremedim ya. Oyun çok eğlenceliydi. Yes, yıldız oyuncu. En çok iyileşme bende. 11 kişi öldürmüş adam. Oo, 6 kazanma serisi. Benim en büyük skorum 6 idi. Bir tur daha kazanırsak geçeceğim. Hayır. Hayır. Tek hesaplaşmada kaybetme ihtimalim çok fazla. O yüzden savaş. Ya çok iyi ya. Ahmet Baki.
El Primo is here.
Ahmet. Ha. Ne saldırıyorsun? Öldürürüm. Hadi üstüne atlayayım ben seni. Hadi bir üstüne atlayayım. El Primo. Hadi. Benden daha güçlü bir El Primo'yu öldürdüm. Oo. Çimleri yıktım ya. Pardon. Kaçmak için Only Shelly. Only Shelly. <laughs> Neyse. Aa, adam galiba Shelly'yi çok seviyor ve ismini Only Shelly koymuş. Ya. Only Shelly Pyre'yi öldürmüş. Pyre. Pyre kim? Kazandık. %5. %5 onlar kazandı. Yani %0 onlar. Hadi ben geçiyorum. Öldüreyim ben seni biraz. Hadi ben topu alayım. Durun, ben onları gol atayım.
I'm so gonna win everything.
Öldürmeyin. Öldürmeyin onu. Öldürmeyin. Al al al. O kraliçe. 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 Al al al. Sen kimsin ya?
Punch on punch!
Only Shelly. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Ya öldük ya. Adam galiba
Showtime.
birisi savaşmak için topunu bize verdi. Çok teşekkür. Biz size bir gol atmak kür.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Çok kolay olukür. Yes, gol attım. Yes, Michael Jordan eğlenceliydi. Devam. Devam. Oo, kazanma süresi 7. 6 milyon hasar. 6 milyon değil ama 60 bindir. Muhtemelen. Oo, kredi. Yeni etkinlik. Elmas kapmaca. Elmas kapmacayı risk yapamam. Çünkü 11 artı kazanma yaparsak çok iyi şeylerimiz olur. Söylüyorum, çok iyi şeyler olur. Bu maçtan sonra videomuzu bence bitirelim. Çünkü çok güzel bir videomuz oldu. Ve bayağı eğlenceli savaşlar yaptık. Umarım savaşımız uzun sürer. Oo, öldür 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 öldür. Maç hızlı sürerse ikinci diğer başka da oynayamayız ya. Hadi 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 hadi. Kumsal. Kumsal, şimdi beni dinle.
The show must
Ben sana topu veriyorum. Ben onları trollüyorum. Hadi ver. Alsana. At at at. Aldı ya. Topu bizden aldı ya. Adam kendi kalesine gol atacaktı ama oyunda öyle bir şey olmadığı için. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı.
is here.
Cumsal. Hadi. Kumsal mı? Oo, aa, ı.
Aa, öldüm ya. Adam gol atar. Adam gol atar. Adam gol atar. Lütfen. Lütfen. Lütfen olma. Olmasın ya. Lütfen ya. Oo, gol attık. Yeah. Aa, aa, aa. Hadi bakayım. Durun. Gol attık. Yes. Oyun eğlenceliydi ve izleyelim şurada ne yaptım. Ha, çok iyi oynadım. Pas vermişler. 4 kişi öldürdüm. O 5 almış. Tamam, devam. Devam. Oo, 8 oldum. 11 olursam var ya, ben çok fenayım. Ve herkese tabii ki de bye bye.